Sevgili Oğlaklar, Merkür, çocuklar, aşk ilişkileri ve risk almak istediğiniz beşinci evinize artık geçiş yaptı. beşinci ev yaratıcılıkla ilgili faaliyetleri, kendinizi ifade etmeyi, yatırımları ve birazcık da heyecanları kapsar. Bu evde zaten bulunan bir Jüpiter, Güneş, Uranüs ve Venüs'le birlikte hayatınızın bu alanını büyük ölçüde vurgulayan büyük bir stelyum var. Şimdi Merkür'ün de bu eve girmesi böyle günlük alışkanlıklarınıza dikkat etmenizi biraz sağlayacak. Tüm bu gezegenler başladığınız şeyleri günlük bir rutine dönüştürmeye çalışacaklar. Merkür ayrıca sizin ortaklık ve kariyer sektörünüzü de tabii ki yönetiyor. Ortaklık alanı çok önemli. Çünkü bu gezegenler yavaş yavaş bu ortaklık alanına geçecek. Bu aşk, sözleşmeler, müzakereler ve işbirlikleri gibi konuları da tabii içerecek tekrardan. Altıncı ev güven, işbirliği ve iletişim gereken tüm ilişkileri aslında temsil eder. Sağlığı da gösteren bir ev alanıdır tabii ki. Yalnız on yedi Mayıs'ta Merkür ile Plüton zorlu bir kare açı yapacağını göz önünde bulundurmak çok önemli. Bu açılar enerjinin entegre edilmesi gerektiğini ve zorlayıcı olduğunu gösterir. Plüton şu anda zaten retro sürecinde. Bu da hayatınızın belirli bir alanında gözden geçirme yapmanız gerektiğini işaret eder. Plüton çünkü dönüşüm ve ölüm ve yeniden doğuşu simgeleyen bir gezegen ve hayatınızda böyle yeni başlangıçlar yapabilmeniz için artık bazı şeylerin kesilip atılması ve e, bazı şeylerden vazgeçilmesi gerektiğini de vurgulayacaktır. yirmi yedi Mayıs'ta bu sefer Güneş, Venüs ve Jüpiter artık İkizler Burcu'na geçişiyle Merkür'ün yönettiği altıncı evinize girecekler. Bu geçiş kariyeriniz, işiniz ve yasal konularınızla ilgili meseleleri tabii ki daha da bir büyütecek. Böyle toplumda bırakmak istediğiniz izler, başarılarınız, üstlendiğiniz sorumluluklar gibi konuları daha bir ön plana mutlaka çıkaracak. Bu sefer otuz bir Mayıs'ta gösterdiğinde tarihler Merkür Uranüs'le bir kavuşumuna şahit olacağız ki bu kavuşum düşüncelerinizi, böyle fikirlerinizi, iletişiminizi, hatta zekanızı etkileyerek size beklenmedik sürprizler ve hayatınızın içerisinde zaten bir zeka parlamaları getirebilir. Bu etkileşim özellikle böyle yabancılarla, farklı kültürlerle olan deneyimlerinizi, hatta bir nevi belki de sosyal medya üzerindeki faaliyetlerinizi de etkileyebilir. Çünkü Uranüs özgürlük ve ani değişikliklerin gezegeni olarak hayatınızdaki bu alanlarda beklenmedik ve özgürleştirici değişiklikleri mutlaka size sunacaktır sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.